Arkadaşlar bitkiyi bilen var mı? Bu kapari arkadaşlar, bakın. Kapari bitkisi böyle oluyor. Tabii bu geçenlemiş. Görüyorsunuz. Karpuz gibi küçük küçük meyveler oluyor. Olsa da göstersem. Ama bunu da göremiyorum. Bir dakika. Ha, yok arkadaşlar bunda. Bu zaten hastalanmış sanırım. Böyle kol atıyor işte. Ve yolumuza devam edelim. Yağmurlar yağınca iyice yollar kötü olmuş arkadaşlar. Tabi orman yolları kötü olur. Bakın bu da kapari. Şöyle göstereyim size. Karpuzu yok şu an bunun. Bakın tepenin güzelliğine. Buradan sel gelmiş arkadaşlar. Bakın burayı böyle yarmış. Kapari bitkisi olsa gösterirdim ama bunu da bakalım. Bu farklı bir şey arkadaşlar, bakın. Şöyle çıbık çıbık şeyleri var bunun. Bunu anlayamadım. Bilenler söyler. Böyle bitki. Bakın. Şuraya bakın. Bitkide böyle böyle şeyleri var. Anlam veremedim. Böyle bir yol gidiyor arkadaşlar buraya. Oraya girmeyeceğiz. Biz böyle gidelim. Bakın. Çok harika. Mis. Temiz hava. Her şeye kadil. Arkadaşlar nasıl gidiyor hayatlar? Video çekmeye ara verdim biraz. Vakit olmuyor. Bir de aklına da gelmiyor insanın video çekmek gibi. O yüzden kalıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Size yeni içerikler üretmek isterim. Bugünler biraz hızlı geçiyor. <laughs> Yeni yerlere gidince çekerim. Şu an Denizli'deyiz. Yeni bir yerlere gittiğimiz yok. Arada kaçıyoruz böyle. Nasıl arkadaşlar?
Bakın böyle geziyoruz. Közde olan patlıcanın tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Biliyor musunuz? Harika bir lezzet oluyor. Şöyle çevireceğiz, yanmasınlar. Çayımızdan bir yudum alalım. Çayla beraber yürüyoruz. Size buradan Denizli'yi göstereyim arkadaşlar. Tam böyle şeyde. Şu an o sisli olan yerler arkadaşlar. Hava kirliliği gibi gözüken yerler Denizli. Bakın vadi. Aşağıda çiftlikler var arkadaşlar. Biraz sonra gidersek oraları da çekerim size. Zeytin, yani burada zeytin önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz Ege'de zeytin bir numara. Milas, Aydın. Buralar zeytiniyle ünlü arkadaşlar. Çok şanslı bir yerdeyiz. Bakın. Türkiye gerçekten çok güzel ve herkesin gözünde olan bir ülke. Nasıl arkadaşlar? Çaylar. Tadı başka çayın. Közde olan çayın tadı gerçekten başka arkadaşlar. Size gezdiriyorum böyle bakın. Bu şekilde arkadaşlar bugün. Bakın burası da böyle bir yol. Ağaçlandırma yapmışlar. Genelde çam, zeytin, bu tür bitkiler var burada.
Burada daha kanlıca olmadı arkadaşlar. Yağmurlar yavaş gittiği için yeni başlayacak. Şu an İstanbul'da başlamış sanırım. Arkadaşlar yazıyor burada başladı diye görüyorum. Kanlıca bulduğumuzda size de mantarı gösteririm arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Dinlendirici mi? Gerçekten böyle yerler yaşanması gerekir arkadaşlar. Kafa dinlemek için. Dinlendirici, güzel, hoş. Bakın hiç trafik sesi yok, korna sesi yok. Hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar şöyle. Günaydın arkadaşlar. Pikniğe çıktık. Kamp daha doğrusu. Bakın. Nasılsınız arkadaşlar? Bugünkü gezimiz böyle devam ediyor. Yürüyüşümüzü yapalım. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl, günaydınlar. Nasıl bir manzara?
Ne kadar güzel.
O da güzeldi de. Tabii öteki.
Abi buraya gidelim ya. Üstümüze de
Çık çık.
çok basıldık bu sefer.
Tamam. Ben şey etmeyeceğim zaten sen.
Üstümüzde ne vardı ondan dedim. Getirdiler bu şeye.
Hani tabak getirecekler değil mi?
Abla bu hortum aç şöyle diyor bakın. Ters gitmesin ha.
O yani çekim yapacağım.
Şöyle yıkayalım ha.
Kapat gel.
Çekiyorum ben. Çektim.
Heh,
Devam.
Fotoğraf çektin mi?
şimdi iyi bak. Güzel temizlemişsin.
Video.
Tamam.
Fotoğraf çekseydin mi?
Gayet iyi. Tamam.
Murat da öğrendi baksana. Maşallah.
Öğrensin tabii canım. Geldiği zaman bir de balığı
Buraya koyuyorum bak.
koyuyor baba.
Onların geleceği yok. <laughs> Kafasını buraya atıyorum ama kediler yiyeyim.
Tamam. Şeyler tavuklar yer onu.
Faydalı.
Birazdan koyuverdiler ama hiçbir şey kalmaz bu.
Aha, bu çok yemiş. <laughs>
İyi gene biraz yakaladık ya.
Evet, çok yemiş. 6-7 kadar oldu.
Ne deresiydi Cafer o?
Akça.
Akçay.
Siz geziyorsunuz bayağı. Gidiyor mu abi sen arkada?
Eve geldik şimdi de.
Geziyorum ben bayağı ya.
İşte eniştem bir balık yıkıyor. Onlar tabak falan getiriyorlar.
Koy tabağa.
Öyle hayırdır sen benim sesimi ayırt edemiyor musun? Ablam varsa telefonu tanıyamam.
Bak temizlemişsin. İçini de göstersene.
Ha?
İçini de göstersene şöyle.
Şöyle bak, siyahlıklar gidecek. Doğru mudur? <laughs>
Doğrudur. Sonra ne yapacağız?
Tavaya atacağız. <laughs> Tuzlayacağız.
Tuzlayıp tavaya. Önce tuzlayıp sonra bakarız.
Bu siyahlıklar neyin nesi?
Ya o şey değil ya. Su bir yerden şey etti bir ara.
Bitti mi?
Tamam galiba.
Tamam.